Dişler üzerindeki tartarları doğal olarak temizlemek istiyorsanız size çok pratik bir ev yöntemi tarifi veriyorum. Kaşık ucuyla kabartma tozunu kabınıza alın. Aynı oranda da karbonat ekleyin. Her iki malzemeyi iyice karıştırın. Dişlerinizi öncelikle diş fırçasıyla iyice diş macunuyla fırçalayın. Üzerindeki yemek kalıntılarını atın. Daha sonra parmağınızı suya batırarak bu karışıma koyarak sadece dişleriniz üzerine koyun ve bekletin. yirmi saniye beklettikten sonra diş macunuyla ve diş fırçasıyla tekrardan fırçalayın. Bunu düzenli olarak haftada bir kere sadece gece uyumadan önce yaparsanız dişlerin üzerine yapışan tartarlardan, lekelerden kolayca kurtulmuş olacaksınız. Kanalımdaki diğer videoları seyretmeyi, paylaşmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.